Finansman sağlanıyor. Esed rejiminin kendi vatandaşlarına karşı uyguladığı bir kirli oyun daha ortaya çıktı. Organize Suç ve Yolsuzluk Raporlama Projesi isimli kuruluşun yayınladığı raporda Esed rejiminin savaşa finansman için ülke dışında yaşayan Suriyelilerden nasıl para topladığı ele alındı. Raporda rejimin Avrupa'da yaşayan Suriyeliler arasında asker kaçağı olanlara ve ailelerine Suriye'deki mal varlıklarına el koyma tehdidinde bulunduğuna dikkat çekiliyor. Büyükelçilikler aracılığıyla zorunlu askerlik muafiyeti adı altında vatandaşlardan yüksek ücretler talep edildiği vurgulanıyor. Bu şekilde toplanan paraların nakit sıkıntısı çeken rejim için önemli gelir kaynağı haline geldiğine işaret ediliyor. Ödeme yapmak istemeyen kişiler ve aileleri Suriye'deki varlıklarına el konulması tehdidiyle karşı karşıya kalıyor. Rejim geçen yıl Amerika Birleşik Devletleri yaptırımları nedeniyle bu yöntemi kullanarak Avrupa'ya yerleşen yaklaşık bir milyon Suriyeliden büyük miktarlarda döviz toplamıştı.